Edirne'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun 98. yıl dönümü nedeniyle tören düzenlendi. Gerçekleştirilen törende açıklamalarda bulunan CHP Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Atatürkçü düşünceden ayrılmadan, hukukun üstünlüğünden vazgeçmeden ulusal birliğimizi ve cumhuriyetimizi koruyacağız. Çağdaş uygarlık yolunda yürümeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, kurucu partisi, Anadolu Aydınlanma Devrimi'nin sönmeyecek meşalesi, kurucu ve ebedi lider Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Benim iki büyük eserim var. Biri Cumhuriyet Halk Partisi, diğeri Türkiye Cumhuriyeti'dir" diyerek önemini vurguladığı partimizin 98. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu günden bugüne çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri olan devrimlerin ve Cumhuriyet'in koruyucusu ve teminatıdır. Partimizin en yeni üyesinden en eski üyesine kadar biz Cumhuriyet Halk Partililer dünyada ve bölgemizdeki tüm olumsuz gelişmelere rağmen laiklikten ödün vermeden, Atatürkçü düşünceden ayrılmadan, hukukun üstünlüğünden vazgeçmeden ulusal birliğimizi ve cumhuriyetimizi koruyacağız. Çağdaş uygarlık yolunda yürümeye devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi zor günlerin partisidir. Bu zor günlerde halkımızın Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Bu bilinçle yılmadan vatanımız için her türlü fedakarlığı yaparak Türkiye Cumhuriyeti'nin kazanımlarının korunması için çalışacağız. Teröre karşı, emperyalizme karşı, haksızlıklara karşı omuz omuza, adım adıma durmadan devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle partimizin 98. kuruluş yıl dönümünü kutladığımız bugün de başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını şükranla anıyor ve 9 Eylül ruhunu bugünlere taşıyan tüm Cumhuriyet Halk Partililere saygı ve selamlarımı iletiyorum.